Yaralıların sayıkladıkları en tesirli kelimelerden biri de budur: su.
Siperde bir çukur kazar ve su birikmesini beklerdik. Bu suyu kaynatırdık ama yine de rengi süt beyazı olurdu ve zımpara gibi taneleri vardı. Çay tadını biraz alırsa da askerler suyun tadından o kuyunun yakınında bir Türk'ün mü yoksa bir İngiliz'in mi gömülü olduğunu söyleyebilirlerdi.
Sonra bir gemi geldi. Deniz suyunu buharlaştırıp tatlı suya dönüştürebilecek bir donanıma sahipti. Bir zamanlar içme suyuna dönüştürdüğü tuzlu suların dibinde yatıyor.
Bu buharlaştırılmış deniz suyu hep ılıktı. Biraz yağlı ve tuzlu bir tadı vardı. Bunu güneşten kavrulduğun yerde içtiğini bir düşün.
Denizin kandan ötürü kırmızı olduğu söylentileri yayılınca insan onu da rahat içemiyordu. Yaptığımız çayın renginin kapkara olduğunu hatırlıyorum ki hiç de iştah açıcı bir şey değildi.
Müttefikler bu gemiden elde edilen tatlı suyu Mısır'dan getirdikleri su tankına tenekelerle taşıdılar. Böylece denizden elde edilen tatlı su karada muhafaza edilecekti. Siperlerdeki askerler mataralarını bu su tankından dolduracaktı. Oysa Türklerin elinde pek çok doğal su kaynağı vardır. Sudan yana pek sıkıntıları yoktur. Onların sıkıntısı açlıktır.
Açlıktan guruldayan midelerimizin üzerine yumruklarımızı bastırıyoruz. Düşman karşı siperlerden bize çeşitli yiyecekler gösteriyor. Sürgü takıp heriflere boğazlamak ve ellerindeki yiyecekleri almamak için kendimizi zor tutuyoruz. Ölümden korkmuyorum. Sadece şu koku ve açlık olmasın.
Bir yudum su ya da bir lokma ekmek kadar önemli bir başka şey daha vardı askerlerin hayatında. Özlemlerini, geçmiş güzel günleri, geleceğe ait umutları, aşkı, bir annenin şefkatini, sadece bir babanın verebileceği güveni cepheye taşıyan mektuplar.
Paketler. Ne harika bir sözcük. Ne kadar sevinçli anları akla getiren bir sözcük. Gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşamamış birine bir paket almanın, bunu düşünmenin ne olduğu asla anlatılamaz.
Ülkelerinden, ailelerinden kopup savaşa gelmiş askerlere bu mektupları taşıyan bir istimbotun Türk topçu ateşiyle batırılması, belki de su gemisinin batırılması kadar hayati önem taşıyordu.
Kimi zaman paketler yolda açılmış ve içindekilerin çoğu çalınmış olurdu. Evinden gelecek paketi haftalardır bekleyen bir insanın nasıl bir öfkeye kapıldığını tahmin edebilirsiniz.
Birbirini yok etmeye çalışan iki tarafın sorunları farklı, düşmanları aynıydı. Bit, dizanteri ve bulutlar halinde dolaşan kara sinekler.
Onları eziyorduk. Pantolonların dikişleri arasına girerlerdi. Pantolonlarımızı çıkartır, çırılçıplak oturur, bir kor parçasıyla yakardık bitleri. Kimi zaman kendimiz de yanardık ama bitten kurtulmak olanaksızdı. Onlara alıştık sonunda.
Neyse ki bol miktarda karınca vardı ve sonraları bitlerin karıncalardan kaçtıklarını öğrendik. Gömleklerimizi karınca yuvalarının üzerine bıraktığımızda çok iyi sonuçlar alıyorduk. Ancak giyinmeden önce gömleği çok iyi incelemek gerekiyordu. Çünkü bit ısırığı asla öfkeli bir karıncanın ısırığıyla boy ölçüşemezdi.
Sinekler ağzının çevresinde, yaralarının, çıbanlarının üzerindeydi. Bu gerçekten bir lanetti.
Paylaşılan kader, paylaşılan çile ve paylaşılan ölüm. İki tarafta insanca yaşamayı özlüyordu.
Biz kendi siperlerimizde memleket havaları söylüyor, biraz olsun içinde bulunduğumuz durumu unutmaya çalışıyorduk. Düşman siperlerinden de bir takım şarkı sesleri geliyordu. Öyle zamanlarda hep olduğu gibi birbirimize öteberi atmaya başlamıştık. Onlar bize sigara, çikolata gibi şeyler, biz de onlara meyve vesaire atıyorduk. Sanki muharebe yapmıyor, adeta komşuculuk oynuyorduk.
Gelibolu cehenneminden çıkışın bir yolu mutlaka olmalıydı ve Hamilton bu çıkışı bulduğuna inanıyordu.
Çok uzun zamandır beklenilen günün kenarındayız şimdi. Zaferimizin bir bölümüne ulaşmış olacaktık. Ama şartlar el vermediği halde hala planlarımızı uygulamak için vaktimiz var.
Çanakkale'deki trajedinin son perdesi için her şey hazırdı. Son bir çıkartma harekatıyla nihai amaca ulaşılabilirdi. Müttefikler tüm cephelerde topyekün taarruza kalkmışken yedi Ağustos'ta gün doğmadan yirmi bin asker Suvla kumsalına çıkıp kazdıkları derin siperlerde gizlendiler. Ertesi gün Anzaklar Türk mevzilerine saldırırken çıkartma devam ediyordu. Artık hedef koca Çimentepe'ydi. Buradan Conkbayırı ateş altına alınacak, tüm Gelibolu Yarımadası'na egemen olunacaktı. Sonrası İstanbul.
Önümüzde düşmandan başka kimse yoktu. Onların yerlerini ve sayılarını da bilmiyorduk. Ancak sabah ateş altında kalacağımızı bildiğimiz için siper kazmaya çalışmalıydık.
Sabahın ilk ışıklarıyla saldırıya geçen yeni ordu ilerlemenin bedelini ağır ödüyordu.
Türkler geri çekilirken keskin nişancılarını büyük bir ustalıkla binbir yere saklamışlardı. Bunların ilerlememize ne gibi etkileri olduğu verdiğimiz kayıpların sayılarından anlaşılır. Daha şimdiden subaylarımızın çoğunu kaybettik.
Yine de ilerlemek zorundaydılar. Geri dönüş yoktu. Zafer ilerideydi.
İngilizler kurnazlık düşündüler. Askerlerinin sırtlarında parlak teneke levhalar vardı ve bunları bir siperi işgal edince önüne dikiyorlardı. Bu sayede düşman topçusu o sipere ateş etmiyordu. Bu durumu öğrenince ölen düşman askerlerinin sırtındaki levhaları alıp kendi siperlerimize diktik ve düşmanı kendi oyununa getirdik. Bu durum erat arasında hayli gülüşmeye sebep oldu.
İngilizlerin bu kurnazlığı da geri tepmişti. Suvla'ya ayak bastıkları günü dinlenmeyle geçirmelerini de savaş tanrıları asla affetmeyecekti.
O sırada Suvla'da yalnızca bin beş yüz kişilik bir jandarma taburu mevcuttu. yedi Ağustos'ta İngilizler ilerlemiş olsalardı, hiçbir güçlükle karşılaşmadan yolları üzerindeki pek küçük direniş birliklerini kolayca ezecekler ve muharebeyi tümüyle kazanabileceklerdi.
sekiz Ağustos'ta cepheyi dolaşan Sanders Paşa kararını verir. Savaş tek elden, dirayetli bir komutan tarafından yürütülmelidir. Bu komutan Mustafa Kemal'dir. Anafartalar Grup Komutanı Albay Mustafa Kemal en iyi savunmanın saldırı olacağına karar verir. dokuz Ağustos sabahı yapılan beklenmedik saldırı Anzakları gafil avlar.
Türkler o öğleden sonra beş kez saldırdılar. üç yüz metre aşağıdan büyük güçlüklerle getirilmiş olan üç makineli tüfeğimiz olmasaydı durumumuz çok kötü olacaktı. Türk karşı taarruzunu durduracak durumda değildik.
Savaş yine mevziler arasında sıkışıp kalmıştı. Yer altından düşman siperlerine tünel kazılıyor ve yığılan dinamitler ateşlenerek düşmana ağır kayıplar verdiriliyordu. Müttefiklerde Çanakkale'yi tahliye etme düşüncesi güç kazanmaya başlamıştır. Kötü gidişe dur demek için belki bir kan değişimine ihtiyaç vardır. Hamilton on yedi Ekim'de görevden alınır. Yerine General Charles Monro getirilmiştir.
Türk mevzilerini ele geçirmek için yapılacak yeni bir girişimin başarı umudu taşımayacağı fikrindeyim. Türk mevzileri her gün biraz daha güçlendirilmektedir. Her gün ciddi asker ve subay kayıplarımızı göz önüne alarak askeri açıdan yarımadanın boşaltılmasını tavsiye ederim.
İngiltere Savaş Bakanı Lord Kitchener, Kasım ayı ortalarında Çanakkale'ye gelir. Gördükleri Monroe'yu haklı çıkartmaktadır. Ne var ki bu uzayıp giden kararsızlığın diyetini ansızın bastıran kışa hazırlıksız yakalanan askerler ödeyecektir.
Sabah ışığında dağın tepesi buzdan parlıyordu. Yürümek mümkün değildi. Kaputlar öylesine donmuştu ki onları bükmeye çalışmak tahta bükmekten farksızdı.
Su arabaları donmuştu ve eldeki pek az su mutfaklarda ve yaralıların bakımında kullanılıyordu. Ellerimiz, yüzlerimiz şişmiş, kararmış ve çatlamıştı.
yedi Aralık bin dokuz yüz on beşte çekilme kararı kesinleşmişti ve hemen kaçış hazırlıklarına başlandı. Eğer Türkler durumu fark edecek olurlarsa saldırıya geçerler ve sonuç tam bir felaket olurdu. Gündüz filikalarla yine askerler ve malzeme geliyor ama savaşın yarattığı yıkımın üzerini örten gece müttefiklere sessizce çekilme olanağı sunuyordu. Yine de hiçbir şey şansa bırakılmamıştı.
Siperlere girip tüfekleri yeniden doldurduk. Tüfekleri kum torbalarına dayayıp tetiğe kum dolu tenekeler asardık. Teneke ağırlaşınca tetiği çekerdi. Böylece arada sırada bir tüfek patlardı.
Noel günü biraz eğlenmek üzere karşı tarafa bir konserve et tenekesi attık. Teneke üç dört gün sonra geri geldi. İçine ağırlık olarak taş konmuştu. İyi bir İngilizceyle bir kağıda da şunlar yazılmıştı. Gittiğinize üzülüyoruz. Sizinle Süveyş'te görüşürüz. Bizim gitmekte olduğumuzu biliyorlardı.
Müttefikler yirmi Aralık günü Suğla ve Arıburnu'nu tahliye eder. dokuz Ocak günü son filikalar Seddülbahir kıyılarından uzaklaşırken geride bırakmak zorunda kaldıkları cephane ve malzemeler Türklerin eline geçmesin diye imha edilir.
Görevimiz her şeyi yok etmekti. Büyük bir yığın yaptık. Şeker torbaları, çay sandıkları. Hepsini karıştırdık. Üzerlerine parafin, limon tuzu gibi şeyler yığdık. Hatta en tepesine jambon yığdık. Konserve et kutularını içindekilerin kokması için deldik.
Gene de tonlarca erzak ve cephane kalmıştı geride ve on binlerce gencin cesedi.
Seddülbahir'de bizim için mutlu anılar yoktu. Kimse orasını bir daha görmek istemiyordu. Ama ya arkamızda bıraktığımız insanlarımız? Bizimle savaşlara öyle neşeyle gelen, yanı başımızda öylesine kahramanca çarpışan ve şimdi öldükleri yerde çıplak kayalar arasında sonsuza kadar yatacak olan o silah arkadaşlarımız. Hiç kimse Gelibolu'dan ayrıldığına pişman değildi ama içlerinde çok azı buna seviniyordu.
Savaşın kanıyla, ölümüyle ve getirdiği yıkımla gerçekten ne olduğunu öğrendim. Yaralıların çığlıklarını duymak, o sabah öylesine cesaretle ve capcanlı yürüyen gençlerin ve insanların garip garip biçimlerde kıpırdamadan yattıklarını görmek, benim için hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım korkunç bir karabasan olacaktır.
Bu kanlı trajediden geriye cansız genç bedenler, bazılarına ait eşyalar ve bir de savaşın anılarını sadece ruhlarında değil, bedenlerinde de taşıyanlar kaldı. Onlar Çanakkale Savaşı'nı iki düşman tarafın askerleri olarak değil, bir kahramanlık destanının ortak yaratıcıları olarak yaşamlarının sonuna kadar gurur ve buruklukla hatırladılar.